1 Haziran 2021 Mehmet Gazi Üçler. Çevrem çok kalabalık ama ben bu insanların içinde yalnızım. Yakarım şu dünyayı da tek türkü ezdirmem. Allah şahidim olsun, sizi bu sokaklarda rahat gezdirmem. Kimseyi ezmedim, ezeni ezdim. Kurt saldırmaya karar vermişse ne sürüyü hesaba katar ne de çobanı. Kanı ve sütü bozukla iş yapılmaz. Siyaset konuşulmaz. Bana izin verin, Eyfel Kulesi'nin tek bacağına C4 döşeyip patlatayım. Daha sonra Fransa ne demek istediğimizi anlayacaktır. Çocuklarıma bıraktığım en değerli mirasım yaşadıklarımdır. Hayatın bana öğrettiği en doğru yönüm dürüstlüğümdür. Öğretmediği ise kalleşliktir. Belki de hiç düşünmeden kalbimizin en iyi kısmını vermişizdir. Yitirdiğin her şeyde kazandığın bir şey vardır. Kazandığın her şeyde biraz yitirdiklerin. Hayat karşına nasıl çıkarsa çıksın vazgeçme ve unutma. Senin hayallerin olmazsa başka birinin hayali olamazsın. Asla.
Bugün onların olsun. Ama uğrunda çok uğraştığım gelecek benimdir. Gittin mi büyük gideceksin. Ayrılık bile gurur duyacak seninle. Gittin mi ayakların onun yakınından bile geçmeyecek. Gölgen bile kalmayacak ardında. Gittin mi onurunla gideceksin arkadaş. Haklıysan gidecek. Gitmişsen dönmeyeceksin. İhtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Tehditlere susanlar, korkanlar çıkar mutlaka ama benim adım Abdullah Çatlı. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. İnancıma da söz söyletmem. Kendinize gelin. Bana ne? Anlayışını sırtlamışsınız. Mesele yoktur. Mutlu olmak için bunu yeterli sayarsanız sıkıntı çekmeden fakat güdülerek geçireceğiniz bir hayat sizi beklemektedir. Belki de istediğiniz budur. Büyük çoğunluğun yönü bu olunca itirazsız bir topluma ulaşılır. Yönetenler için büyük bir nimet.